Arkadaşlar merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularla başlayacağız ve bugün canlı yayında gelen sorularla da programımıza devam ediyor olacağız. Evet, yayın öncesi sorularımızın ilkiyle başlıyoruz. Öğrenci vizesiyle Amerika'da bulunup çalışma izni olmaksızın SSN'imizi kullanıp Uber, Postmates gibi uygulamalar vasıtasıyla çalışırsak vergilerimizi ödememize rağmen Green Card kazandığımızda veya master sonrası sponsorluk aşamasında kesinlikle bir sorun çıkar mı? Sponsorluk alamama, Green Card alamama gibi, yoksa vergilerimizi ödediğimiz bir sürece bir sorun olmaz mı diye bu takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, eğer siz herhangi bir çalışma izniniz olmadan öğrenci statünüz ya da öğrenciniz devam ederken statünüzü ihlal ederseniz ve bu çalışmayla yapılan bir ihlal ise maalesef o zaman herhangi bir şekilde Green Card'a gitme noktasında, iş yeri sponsorluğu üzerinden Green Card'a gitme noktasında maalesef sorunla karşı karşıya kalırsınız. Yani şimdi burada şunu anlamak gerekiyor. Öğrenci vizenizi ihlal etmiş olursanız o yasal statünüzü korumanız gerekirken herhangi bir çalışma vizesi ya da yeşil kartı iş yeri üzerinden gidiliyorsa bu yasal durumunuzu korumanız gerekiyor. Eğer yasal durumunuzu ihlal etmişseniz bunu yeşil kartı geçmeniz mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla bu noktada size tavsiyemiz, evet, bu bir sorun teşkil eder. Dolayısıyla bu noktada siz izinsiz çalışmamaya gayret gösterin ve çalışmayın deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımız öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. H4 vizesiyle 4 yıldır Amerika'da çalışıyorum. Bu yıl Green Card çıktı. DS-260 formu doldurmam gerekiyor mu? Adjustment of Status için yapmam gereken işlemler nedir diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi sizin eğer H4 vizeniz var ise ve H4 altında burada yaşıyorsanız ve bu yasal statünüz devam ediyorsa o zaman evet, yeşil çekiliş üzerinden loteriyi kazandığınız için o zaman statü değişikliği adımınızı atmanız mümkün olacaktır. Dolayısıyla burada yapılması gereken nokta göçmenlik dairesine yeşil kart başvurunuzun dosya zamanınız geldiğinde yapılabilmesidir. Tavsiyemiz bu noktada belki profesyonel bir destek alabilirsiniz. Bir avukata ya da bizim ofisimize de ulaşmaktan çekinmeyin deyip bu takipçimizi bilgilendirmiş olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Benim J1 vizem var ve şu an internship programı ile Amerika'dayım ve çalışıyorum. Vizemin bitiş tarihi Eylül 17 ve hali hazırda Green Card kazanmış bulunmaktayım.
Resmi sitede Ekim 1 2020 ile Eylül 2021 arasında görüşmeler yapılacak diye yazıyor. Ben burada Türkiye'ye dönmeden Green Card almak istiyorum. Bunun yolları nelerdir gibi bilgi verebilir misiniz diye bu takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada şunu bilmek lazım. Tabii ki sizin burada kalıp yeşil kart sürecine geçebilmeniz için burada yasal durumunuzu koruyor olmanız lazım. Dolayısıyla eğer statünüz Eylül'de bitiyorsa ve dosya numaranıza göre başvurunuzu hemen Ekim ayında yapamıyorsanız o zaman buradaki yasal durumunuzu korumanız gerekiyor. Bir statü değişikliği gibi birkaç tarz adım ile buradaki yasal durumunuzu koruma altına alabilirsiniz. Ama tabii ki dikkatli olmanızda fayda var. Kaçağa düşmemeniz gerekiyor ki yeşil kart hakkınızı kaybetmeyin diyorum. Ve bu takipçimiz de aslında eğer bir profesyonele ulaşmalarını tavsiye ediyorum. Bir avukata ya da bizim ofisimize ulaşmaktan çekinmemeleri gerektiğini iletmiş olalım. Evet, yayın öncesi sorularımızı burada tamamlamış oluyoruz. Şimdi tabii ki canlı yayın sorularımıza doğru geçiyor olacağız. Bir saniyenizi alacağım. Evet. Ve her zaman olduğu gibi genel duyurumuzu yapıyoruz. O da biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden gelen sorular ve bizim onlara verdiğimiz cevaplarla siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukat ile ya da bizimle tabii irtibata geçebilirsiniz. Onun dışında tabii ki biz siz değerli takipçilerimizi bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza başlıyoruz ve ilk sorumuz şu şekilde. Turist vizesi almak için üzerimize kayıtlı ev ve araba olması gerekiyor mu diye bir takipçimiz soruyor. Şimdi turist vizesi almak için tabii ki sizin Türkiye'deki bağlarınızı, finansal durumunuzun yerinde olduğunu göstermeniz gerekiyor. Dolayısıyla buna baktığımızda asıl önemli olan şey çalışıyorsanız SSK kayıtlarınız, eğer bir iş yeriniz varsa şirket belgeleriniz ve onun yanında da öğrenciyseniz öğrenci olduğunuza dair transkriptler ya da bir kartlar ya da bilgiler. Bu tip şeyler sizin Türkiye'deki bağlarınızın güçlü olduğunu gösterebiliyor. Tabii ki yeterli paranızın olması, seyahat edebilecek maddi durumunuzun olması, bunun yanında üzerinize ev ve araba olması tabii ki olumlu bir şey olacaktır. Hani şart diye bir şey değil ama tabii ki sizin vizeyi almanızda daha kolaylık size sağlıyor olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. <clears throat> Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerikan konsoloslukları Temmuz ayında açılacak diyorlar. Son dönemde olan protestolar konsolosluğun açılmasını uzatır mı sizce diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi tabii son dönemde olan protestolar yani ülke dışında değil Amerika içinde olan protestolar. Dolayısıyla bunlar konsoloslukların açılmasını erteleyecek durumlar olacağını düşünmüyorum. Ama tabii koronavirüs gibi bir kriz ve sadece Amerika içinde değil dışında da konsoloslukların bulunduğu yerde de etkili olduğu için dolayısıyla oralarda konsolosluğun bundan dolayı kapandığını görüyoruz. O açıdan protestoların direkt bir etkisi olacağını düşünmüyoruz şu an. Ama tabii ki bekleyip konsoloslukların ne zaman açılacağını Amerikan konsoloslukların görmemiz gerekecek deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bu sene açıklanan Green Card çekilişi kimseye çıkmadı diye söylenti var. Ne kadar doğrudur diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi bunu söylemek zor. Tabii çıkan kişiler de var. Aynı anda biliyorsunuz gelecek yıl itibariyle bu yılki başvuruların ve istatistiklerin belli olacak. Dolayısıyla bu istatistiklerde kaç kişinin başvurduğu ve kaç kişinin aldığı noktasındaki detaylar belli olacaktır deyip takipçimizi bu şekilde yönlendirmiş olalım. Evet, canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. DS-260 formunu erken doldurmanın bir faydası olur mu diye bir takipçimiz bize soruyor. Erken doldurmanın yani bir faydası olacağı diye bir durum söz konusu değil. Ya da erken dolduranlar önce işlerini halledecekler. Erken doldurmayanlar halledemeyecek bir durum söz konusu değil. Biliyorsunuz herkes kota sürelerine göre ilerleyecek. Dolayısıyla numarası yüksek olan birinin zaten hemen DS-260 formunu doldurması çok farklı bir şey yaratmayacak. O açıdan eğer erkense ve zamanınız var ise doldurabilirsiniz. Yoksa hemen doldurmanız şart değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerikan vatandaşı bir bayan ile evli bir tanıdığım var ve kötü muameleye maruz kalıyor. Dolayısıyla kendisi bu noktada bir mağduriyet dosyası açmak istiyor. Henüz herhangi bir mülakat gelmedi. Tabii bu noktada mahkeme ne kadar sürecektir ya da yeşil kartı bu yolla almak mümkündür diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, tabii çok genel bilgiler vermiş durumdasınız. Herkesin durumu değişken olacaktır. Herkesin durumu değişken, yani kişiden kişiye başvuru ve başvuru sonucu ne olacağı değişeceğini düşünüyorum. Ama burada şunu söyleyebilirim. Eğer kişi bir mağduriyete maruz kalıyorsa ve mağduriyetten dolayı yaşadığı dosyadaki durumunu kanıtlayabiliyorsa tabii ki bunun sonucunda yeşil karta gitme durumu söz konusu olabilir. Bu süreç en az 2 yıl daha fazla sürebilir. Bunu bilmenizde fayda var ama bu şekilde genel bir bilgi vermiş olayım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sponsor olacak firmanın sponsorluk için masrafı yaklaşık ne kadar bir paraya ihtiyacı olur diye takipçimiz bize soruyor.
Yani burada kastedilen nokta aslında önemli olan sponsor olan firmanın öncelikle bir finansal durumu yeterli mi sponsor olmak için? Bu önemli olan nokta ve bu finansal durumun yeterli olması kişinin çalışacağı pozisyonun gerektirdiği en düşük maaşa göre değişecektir. Şimdi eğer maaş 40 bin dolarsa yıllık, o zaman en az 40 bin dolar kar yapıyor olması lazım o sponsor firmanın. Eğer 80 bin dolarsa maaş, o zaman olacaksa maaş, o zaman en az 80 bin dolar kar yapıyor olması lazım ki o anlamda finansal sponsorluk öncelikle olabilsin deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card görüşmeleri ne zaman başlayacak? Düşünceleriniz nedir diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi Green Card görüşmeleriyle bu takipçimizin kastettiği Amerika'daki göçmenlik dairesinde yapılan başvurular içinse biliyorsunuz göçmenlik dairesi bu ayın içi itibariyle, başı itibariyle açılmalara başladı. Ve bu süreçte şu andan sonra görüşmeleri nasıl yürüteceklerini pratikte göreceğiz. Dolayısıyla bu aydan itibaren görüşmelerin başlayacağını söyleyebiliriz. Tabii ne kadar sıklıkla olur bunu bekleyip görüyor olacağız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E2 statüsü olarak ABD'de 2 yıllık aldığımızda hiçbir şekilde AB dışına çıkamıyor muyuz? Türkiye'ye döndüğümüzde E2 vizesi için konsolosluğa gittiğimizde vize vermeme ihtimalleri var mı diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer siz E2 yasal statüsüne Amerika içindeyken statü değişikliğiyle başvuruyorsanız biliyorsunuz her başvuruda 2 yıla kadar size onay veriyor olacaklar. Ve bu onay verildikten sonra bu sadece sizin Amerika'da kalıp şirketi yönetmenize imkan veren bir statü. Ama ülke dışına çıktığınızda o statü düşüyor. Önemli olan artık ondan sonra geri gelebilmek için o statüyle Amerikan konsolosluğuna tekrar başvurmak gerekiyor ve oradan vize almanız gerekiyor. E2 vizesi ve E2 vizesini aldıktan sonra Amerika'ya gelip girebiliyorsunuz ve 5 yıllık verilen bir vize oluyor. Dolayısıyla bu şekilde bakabilirsiniz. Tabii Amerikan konsolosluğundaki olacak E2 vize görüşmesinde vizeyi %100 verecekler ya da vermeyecekler diye bir kaydı yok. Dolayısıyla sizin koşullarınıza ve şartlarınıza, yatırımın gerçekliğine bakılıyor olacak ve bunun durumuna göre, sonucuna göre sizin vizenizin onaylanması durumuna bakılacak. Tabii ki bunun içinde alamama ihtimali var ama aynı anda alabilme ihtimaliniz de söz konusu olacak deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bizim Green Card vizelerimizin süresi doluyor. Son 23 Haziran ama konsolosluğa ulaşamıyorum. Mailde attım, geri dönüş olmadı. Ne yapmam gerekiyor? Hakkımız yanar mı diye bir takipçimiz bize soruyor.
Yani şu aşamada yapmanız gerekeni yapıyorsunuz. Konsolosluğa ulaşmaya çalışıyorsunuz fakat dönüş alamıyorsunuz. Konsolosluk kapalı olduğu için. Dolayısıyla konsolosun size cevap vermesini bekliyor olacaksınız. Eğer bu arada uçabilme ya da Amerika'ya gelebilme herhangi bir şekilde mümkün olursa, uçabilme durumunuz varsa uçmanız gerekecek. Ama yok 23 Haziran'a kadar bu mümkün olmaz ise o zaman Amerikan konsolosluğundan iletişiminizi devam ettirmeye çalışıp onlardan cevap almayı bekleyeceksiniz ve onun üzerine tekrar ek bir vize almak için talepte bulunmanız gerekiyor. Hakkınız yanacağını düşünmüyorum. İlk defa oluyorsa bu noktada bir uzatma yapabilirler. Ama daha doğrusu bunu Amerikan konsolosluğundan duyuyor olmanız, dolayısıyla onlara ulaşıyor olmanız gerekecek ve dolayısıyla onlar cevap verene kadar beklemeniz gerekiyor deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eşim L1A vizesiyle dolayısıyla ben ve oğlum da L2 ile Amerika'dayız. Eşimin L1A vizesine sponsor olan firmanın kendisini olası bir işten çıkartma durumunda hala süresi geçerli olan EAD kartı ile istediği işte ve istediği sektörde pozisyonda çalışabilir mi diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Eğer eşinizin L1 vizesinden dolayı siz burada L2 ile kalıp çalışma izni almış olmanızdan bahsediyorsanız buradaki bilmeniz gereken nokta şu. Sizin buradaki vizeniz ve çalışma izniniz eşinizin L1 statüsüne bağlı. Dolayısıyla eşinizin bu L1 statüsünü kaybetme durumu ortaya çıkarsa ki işten çıkarılmakla bu oluyor. O zaman siz de var olan L2 statünüzü, dolayısıyla çalışma izninizi kaybediyor oluyorsunuz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. ABD'den Türkiye'ye havale nasıl yapılıyor? Külfetli bir iş mi diye bir takipçimiz bize soruyor. Yani ABD'den Türkiye'ye bu tarz havaleler banka aracılığıyla yapılabilir. Western Union aracılığıyla yapılır. Bu tarz finansal kurumlar aracılığıyla bu transferleri yapmanız mümkündür ve giderleri her tahmin ediyorum gönderilecek para miktarına göre değişecektir. Bu konuda onlardan bilgi almanızda fayda var deyip bu takipçimizi yönlendirmiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. H1 ya da H1B vizesinin çıkmama şansı var mı? İş yeri başvururken Green Card'a mı başvurur yoksa vizeye mi diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi iş yeri ise başvuru yaparken ya işte H1B çalışma vizesine başvuru yapabilir ya da işte Green Card ya da Green Card adımlarını açacak başvuruları yapabilir. Tabii bu noktada baktığımızda H1 ya da işte H1B vizesine başvurulduğunda özellikle her yıl bildiğiniz gibi ön bir çekiliş yapılmaktadır ve dolayısıyla o çekilişten çıkmanız gerekecektir. Eğer o çekilişten çıkıyorsanız ondan sonraki durumunuz dosyanızın güçlüğüne ve onay almasına kalacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turist vizesi alabilmek için Kasım ayını bekleyerek Joe Biden'ın seçimleri kazanmasının ardından başvuru yaparak daha kolay vize alabileceğimi düşünüyorum. Sizin de konuyla ilgili düşüncenizi merak ettim diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi siz tabii şunu demek istiyorsunuz. Amerika'daki var olan yönetim değişirse, yönetim değiştikten sonra hemen etki gösterebileceğini düşünüyorsunuz. Ama bu tarz şeyler çok etki hemen göstermeyebilir. Tabii siz vizeye başvurmakta doğru zamanı bekleyebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama tabii şu bir gerçek. Sonuçta şu anki var olan başkanın yönetimi değişirse bu kadar daha baskıcı bir yönetim söz konusu olmayabilir. Ama tabii bunun pratikte ne kadar etkisi olacağını bekleyip görmemiz gerekecek deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. DV 2021 kazananlar için dil bilmemesi bir sıkıntı olur mu diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi normalde yani Green Card çekilişine girecek kişilerin dil bilmesi herhangi bir sorun oluşturmaz. Ama bu yeni gelen bir kural var. O da Public Charge Rule. O Public Charge Rule'a göre bakıp sizin dil bilmemiş olmanızı Amerika'da çok hızlı iş bulamayacağınız dolayısıyla devlete yük olabileceğiniz ihtimalle getirebilirler. Bu yeni yönetimin uygulamaya soktuğu şartlardan bir tanesi, detaylı kurallardan bir tanesi ve dolayısıyla bunun tabii Amerikan konsolosluklarında nasıl uygulanacağını göreceğiz. Çünkü daha uygulamada görülmedi orada. Çünkü biliyorsunuz virüs krizinden dolayı Mart'tan beri görüşmeler iptal olduğu için, ertelendiği için daha uygulamada nasıl ilerleyeceklerini göremiyoruz. Ama yakında bunların detayları konsoloslukta nasıl yanaşacaklarını da görüyor olacağız. Dolayısıyla bugünkü başka bir takipçimizle geçiyorum. Canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Florida'da şirket kurup yatırım yapmayı düşünüyorum. Yanımda bir elemanımı da almak istiyorum. Yatırım vizesi için ne yapmam lazım? Nasıl gidebilir? Elemanımı götürebilirim diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu tarafı önemli. Tabii ki Amerika'da bir şirket kuruluşu yaptınız ve şirketinize yatırım yaptınız ve şirketiniz burada istihdam yaratmaya başlayacak ve işlemeye başlıyor. Tabii ki siz o zaman yatırımınızdan dolayı yatırımcı vizesine gitmeniz mümkün olabilir. Ve çalışanınız da eğer şirketin ihtiyacı varsa sizin altınızda çalışan olarak getirmeniz mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Fee'yi ödedikten sonra 120 gün içinde gelmesi gereken Green Card genelde hangi zaman aralığında geliyor? Şimdi tabii şu önemli. İnanın bu başvuru yapan kişiden kişiye değişecek. Kimilerinde bakıyoruz bir ay içinde geliyor, kimilerinde bir iki ay içinde, kimileri kartı aylarca bekleyebiliyor. Dolayısıyla fee ödemesini yaptıktan sonra genelde ama birkaç ay içinde kartınız gelir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card mülakatında çalışma belgesi de götürmek isterim. İş yerinden alınan çalışma belgesi yeterli mi? Sosyal Güvenlik Kurumu dökümleri isterler mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer alabiliyorsanız çalışma belgesinin yanında sizin SGK dökümlerini alabiliyorsanız almanızda fayda var. Yoksa tabii ki iş yerinden alınmış çalışma belgesi sizin Green Card görüşmelerinizde yeterli olacaktır. Ama aynı yanında eğer alabiliyorsanız dökümlerinizi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınacak dökümlerinizi de yanınızda götürmenizde fayda var deyip bu takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. J1 vizem var. Nisan 1 itibariyle Texas'ta, Dallas'ta Hyatt Regency Otel'de işbaşı yapmam lazımdı. Covid-19'dan dolayı beklememi belirttiler. Halen Türkiye'deyim, vizem bir yıllık gelme ihtimali, bir yıllık gelme ihtimalim var mı diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, biliyorsunuz sizin tam işe başlama zamanınız bu maalesef yaşanan Covid-19 dönemine denk gelmiş durumda. Bu şu an biliyorsunuz eyaletler geri açılmalara başladı. Tahmin ediyorum kısa bir sürede siz bu J1 vizenizden dolayı gidip çalışmaya başlayabileceksiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. MBA yaparken çalışabilir miyiz diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer sizin MBA programına katıldığınız okulunuz bu eğitim sırasında CPT denilen çalışma iznine hak verirse size kampüs dışında çalışmanız için, evet o zaman bu CPT hakkından faydalanıp kampüs dışı çalışmayı yapabilirsiniz. Yok, eğer böyle bir program yok ise o zaman programı bitirdikten sonraki OPT ile çalışma hakkınız mümkün olacaktır deyip, ama tabii bunu okulla da teyit etmenizde fayda var. Program başlamadan önce bu sayede en azından CPT ya da OPT hangilerini yapabilme imkanınız var. Bunları öğrenmiş olursunuz. Yazılım şirketi için 100 bin dolar ayırmam yeterli midir? Yatırım Florida'da olacak diyor. Şimdi şu var.
Tabii ki sonuçta sizin kurmak istediğiniz ve yürütmek istediğiniz işin ihtiyacı olan miktar kadar yatırım yapmanız yeterli. 100 bin dolar genelde ideal bir yatırım ve dolayısıyla bu açıdan yapılması gereken yazılım şirketi yatırım için yeterli gibi görünüyor diyorum ve takipçimiz bu şekilde yapacağı bir yatırımla da E2 vizesine gitmesi mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Umarım sorularımız faydalı olmuştur. Sorularınıza verdiğimiz cevaplarımız siz değerli takipçilerimiz için faydalı olmuştur. Onun dışında lütfen çekinmeden sorularınızı iletin. Biz bir dahaki yayınımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zamanınız için teşekkürler ve iyi günler diliyorum.